Pirandar demek mürşid-i kamil, nefsis meratipler, nefsi emmare, levvame, mülhümme, mutmainne, radiye, mardiye, safiyeye geldiği zaman mürşid-i kamil olur. Bu mübarek terki dünya ki oğlunun sevgisini, malın sevgisini, Allah sevgisinden başka sevgi kalmaz. Bu çalıştıkça Cenab-ı Zülcelal Hazretleri buna tarikat kurulmasını, bir evrak yapmasını, bir esker yapmasını ve pir olduğunu, mürşid-i kamilleri yetiştirecek bir zat olur. Bu pirler budur. Ha, kırklarda yine 40 tane dünyamızın içerisinde 40 tane mürşid-i kamil var. Bu mübarekler kıyamete kadar devam eder. Kıyamete 2 gün kalana kadar kelime-i tevhid söyleyecek insan kalmayana kadar devam eder. Biri gider, biri gelir, biri gider, biri gelir.
Peki biraz açar mısınız?
Bunların içerisinde 5 tane kutup var. Bir tanesi aktaptır. Buyur. Onlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin varisi. Onun neslinden gelen mübarek zat. Diğerleri kutuplar da 4 tanesi. Bazı rivayette 4 tane ulazım peygamberin haliyle hallenir. Onların ahlakıyla ahlaklanır. Ve bir rivayette de bazen 4 tane Ciharyari Güzin Hazretleri. Bazı cömertliğinde, sadakatinde olur. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin haliyle hallenir. Ali Murtaza Hazretleri'nin haliyle hallenir. Hazreti Osman Zinnüreyn haliyle hallenir. Ömer Faruk Radıyallahu anh Hazretleri'nin haliyle hallenir. Bunun 4 tane kutupta bunların yardımcısı olur. Kutbul Aktab'ın. Yedilerde 7 kıta. 7 kıtaya Cenab-ı Zülcelal Hazretleri nazar ettiği ve onlara görev verdiği. Onlar da mübarek zatlardır. Bir de üçler var. Bu üçler de havada, yerde, denizde. Şimdi nazar var, sevgi var, muhabbet var. Tasarrufu evliyanın Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o zamanlarda evliyalara tasarruf verirdi. İstediği gibi tayin mekan yapardı.
Gelip gitme.
Ha, bir dervişi bir kötülük yaptığı zaman onu hemen ikaz ederdi. Yanında hazır bulunurdu. Birisi padişahlardan olsun bir kötülük yaptığı zaman hemen onları ikaz ve irşad ederlerdi. Ki bunlara Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de de benim öyle evliyalarım var ki babasız evlat, anasız evlat topraktan Adem halkı demez. Onlara çeşitli kerametler verir diyor. İhsanlarda bulunur. Hal, manevi haller bunlar kaldı. Sevgi kaldı, muhabbet kaldı, nazar kaldı. Şeyhinin cemaline baktığı zaman feyiz alır. Sohbetine baktığı zaman feyiz alır. Onun haliyle hallenmeye başlar. Bunlar da şeydir.